Türkiye'nin Avrupa kupalarının gururu Fenerbahçe'dir. Bu istatistiklerle, verilerle de sabittir. Tottenham'ın rezerv takımını yenmekle veya Bayern Münih'i altmış dakika zorlamış olmakla değişmez bu gerçek. Buyurun anlatıyorum. U E F A'nın kulüp puanı sıralamasında Türk takımları arasında ilk sırada yıllardır olduğu gibi tabii ki Fenerbahçe var. Fenerbahçe elli nokta iki puanla kırk birinci sırada. Galatasaray kırk bir nokta yedi puanla ellinci basamakta. Başakşehir, Beşiktaş, Sivasspor, Trabzonspor diye devam ediyor liste. Ülke puanına en fazla katkı yapan takımlar sıralamasında da ilk sırada tabii ki Fenerbahçe var. Fenerbahçe ülke puanına on dört nokta yirmi beş puanlık katkıda bulundu. Galatasaray ise on bir nokta kırk iki puanlık katkı sağladı. Ülke puanı sıralamasına geçelim. Türkiye kırk üç nokta altı puanla dokuzuncu basamakta bulunuyor. İlk on sırada yer almak çok kritik. Çünkü ilk ondaki ülkelerin lig şampiyonları Şampiyonlar Ligi'ne eleme oynamadan direkt katılıyor. Yani Fenerbahçe'nin yükselttiği ülke puanı sayesinde Galatasaray bu sezon direkt katıldı. Yoksa yine bir Young Boys'la oynamak zorunda kalacaklardı. Teşekkür etmeliler Fenerbahçe'ye. Bu sezon dahil son dört sezonda toplanan puanlara baktığımızda Fenerbahçe kulüpler sıralamasında otuz ikinci basamakta yer alıyor. Eğer geçtiğimiz üç sezondaki Avrupa performansını sürdürürse U E F A'da ilk yirmi beşe girecek. Peki bu ne işe yarar? Mesela Şampiyonlar Ligi'nde eleme oynarken seri başı olursun. Benfica ile karşılaşmazsın. Galatasaray'ın kuruluş amacı Türk olmayan takımları yenmekti. Dursun Özbek ve Okan Buruk'un amacı ise Türk takımlarını yenip Avrupa'da herkesten dörder beşer gol yemek. Galatasaray'ın Avrupa fatihliği çeyrek asır öncesinde kaldı. Türkiye'nin Avrupa fatihi yıllardır Fenerbahçe'dir. Türkiye'nin Avrupa'ya açılan penceresi artık Fenerbahçe'dir. Türkiye'nin Avrupa kupalarındaki gururu Fenerbahçe'dir. Bu gerçeği artık siz de kabullenin.